Şimdi Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'nun
Soğanlı.
elindeki soğanla göründüğü tweet'i koyabilir miyiz arkadaşlar?
Onu da bir verelim arkadaşlar görüntüyü yani.
Bir baş soğan tutuyor.
Orada mı kaldı yani Cumhurbaşkanı?
Bir baş soğan tutuyor değil mi?
Evet. Evet.
Ne diyor? Bu 30 lira olmuş ya bu diyor.
Şu.
Eğer tekrar Erdoğan kazanırsa 100 lira olacak bu diyor. Soğan bu ya. Soğan diyor ya. Bir soğan yani.
Evet.
Şimdi karşısına Cumhurbaşkanı neyi koydu?
Uçak gemisi. O da tam anlamadım.
Olmayan uçak gemisini.
Amfibik gemi, uçak gemisi, dünyadaki ilk İHA gemisi.
Şimdi ona geleceğiz.
3 tane ismi var.
O niye öyle niye değil ona geleceğiz ama
Bu arada arkadaşlar Sirkeci'de şeyler başlamış, ziyaretler.
bağlandı mı Sirkeci'ye?
Sirkeci'ye bağlandı.
Ben de gideceğim ziyarete.
Ben de gideceğim ziyarete. O şeyleri merak ediyorum. Nasıl konuldu oraya İHA'lar, Kızılelma falan.
Görürsün gözlerinde ama ona gelelim.
Görürsün günün der gibi konuştun ya.
Ona gelelim. Şu önce soğan kısmını halledelim.
Peki tamam. <laughs>
Yani bu uçak gemisi uçak gemisi ise Cumhurbaşkanı bunlara İHA ve SİHA'ların inip kalkacağını söyledi. Niye uçaklar <laughs> inip kalkamıyor? Savaş uçakları. Bir bunu konuşacağız.
Tabii.
Bir de onun şeyinde yazılı olan
L kısmı.
borda mı deniyor ona? Bordasında yazılı olan bir numara var.
Board. Evet.
L400 de niye çıkarma gemisi işareti var orada?
Landing.
Bu çıkarma gemisi işareti. Bunu uzmanları görür görmez tanıdılar.
Dün burada uzun uzun yayında yaptık onu.
Ha, görür görmez tanıdılar.
Evet.
Niye orada o zaman o bunu ya yabancılar anlamazsa, bunu sadece çıkarma gemisi zannederlerse.
Türkçe yazıp U yapabilirlerdi belki.
Bir de niye dünyanın ilk siha gemisi? Tamam, bunda SİHA'lar inip kalkacak. SİHA'ları indirip kaldırmak için mahsusen özel olarak bir gemi yapılmış değil. Belki ilk biz yaptık ama uçak gemisi dünyada 9 ülkede var. Tayland'da, Brezilya'da, İspanya'da var. Niye dünyanın ilk SİHA'sı deme ihtiyacı doğdu?
Niye önce uçak gemisinden de sonradan niye dünya?
Çünkü her şeyin ilkini yapmak zorunda iktidar. Onun bir cevabı var ama ona geleceğiz.
Tamam. Onu sonra konuşalım.
İlk olmak zorunda Yavuz var.
Peki.
Herkesin yaptığını yapmanın bir alemi yok.
Tabii uçak gemisi değil. Tabii tabii.
Bunları ayrıca konuşacağız ama açtırdın ağzımı. <laughs> Söylettin gene beni.
<laughs> Duramıyorum.
<laughs> Söylettin gene beni.
<laughs> Tutamıyorum kendimi.
<laughs> Soğan mevzusu mühim mevzu.
Evet. Sen de şimdi bu fotoğrafı koyunca önüme o aklıma o geldi yani.
Soğan mevzusu mühim mevzu. Elbette uçak gemisi çok mühim. Yani bu bir uçak gemisi değil ama ona doğru atılmış bir adım. Sevindirici. Belki bir gün biz de Tayland, Brezilya, İspanya'nın dahil olduğu uçak gemisi sahibi ülkeler, 9-10 ülkeden bahsediliyor.
İspanya, Fransa.
Ülkeler ligine çıkabiliriz. Ona doğru yaklaştık, bir adım attık yani. Şimdilik İHA SİHA inip kalkacak, tamam. Bu kısmı şaka değil, az buz bir başarı değil. Bu da önemli bir şey.
Benim de orada soru işaretlerim var ama bak bu işe giriyorsun şimdi uzattın diye bana kızma sonra.
Bu da... Ama dur, ben soğana bağlayacağım. Ben soğana bağlayacağım, sonra sen cevabını ver.
Soğana bağla. Evet. Hı hı.
Fakat bu soğanın önemsiz olduğu anlamına mı gelir? Yani işte soğanın 30 lira olması artık önemsizleşir mi?
Ana muhalefet partisi ve Cumhurbaşkanı lideri ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Millet soğan yiyemeyecek hale geldi dedi.
Ya tek baş soğan 10 lira artık ya Türkiye'de, düşün yani, böyle bir tablo var.
Bunun karşısına ne koydular? Önce hemen AK Parti trolleri, propagandistleri falan devreye girdi. Cumhurbaşkanı'nın az önce söylediklerini onlar söylediler sosyal medyada.
Evet.
Erdoğan'ın vizyonu, ufku ne? O uçak gemileri yapıyor, uzaya gitmekten bahsediyor. Çatlasalar da patlasalar da Batı. Uzaya da gideceğiz, milli uzay hamlemizi de başlatacağız diyor. TOGG'dan Türkiye yüzyılı başlatmaktan bahsediyor Erdoğan. Büyük düşünüyor, büyük düşünüyor.
Sen neyle uğraşıyorsun diyor.
Al işte. Bay Kemal neyle uğraşıyor? Yine küçük düşünüyor. Yine bir soğandan bakıyor ülkeye. Soğan. Soğan ne ya?
2019 gelmedi mi ya aklına? Aynısı değil miydi ya? Bir mermi kaç para diye çıkmamış mıydık yola biz?
<laughs> Sen bir uçak gemisi, gerçi bu uçak gemisi değil ama farz et ki öyle. Bir uçak gemisi kaç para biliyor musun? Yani şimdi halk niye peki kuru ekmekle soğana talim etme razı ediliyordu, olmaya zorlanıyordu? Vatan elden gidiyor diye, değil mi?
Evet.
Ya bugün yarın soğan ekmek bulamayabilirsiniz ama vatanı kaybederseniz onu bir daha hiç bulamazsınız. Onu, soğan ekmeği gene bulursunuz bir gün.
Ya da bugün et yiyemezsiniz ama belki
Ya soğan ekmeği bir gün yersiniz, eti bir gün gene yersiniz ama vatanı kaybederseniz bir daha bulamazsınız deniyordu.
bulamazsınız. Evet. Doğru.
Şimdi o zaman biz bir yandan işte Türkiye yüzyılı başlatan, dünyayı yönetme iddiasında, dünyanın Türkiye yüzyılını başlatan, TOGG yüzyılını başlatan, uçak gemileri yapan, çatlasalar da patlasalar da uzaya çıkan süper gücüyüz. Ama bir yandan da vatanı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduğumuzu bize söylüyor iktidar. <laughs> Yani diyor ki ya kuru soğan ekmek bile bulamadığına şükret. Vatanı kaybetmemek için kuru soğan ekmeğe razı ol, ona talim et. Ama bulamazsan onu bulamadığına da şükret. Niye? Çünkü biz vatanı kaybedersek bir daha bulamayız.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir daha bulamayız. Yani onu kaybetmenin, soğan ekmeği kaybetmenin bir önemi yok. Onu yiyememenin bir önemi yok. Önemli olan
İyi de hem vatanı kaybetmeden hem soğan ekmek niye yiyemiyoruz? Soru biraz bu.
süper güçten bu güçsüzlüğe düşüş ne zaman, hangi iktidar devrinde yaşandı? Bu Bay Kemal zamanında mı oldu?
Tabii canım, orada olur.
80 yıl önce tek parti CHP iktidarı döneminde mi oldu bu?
İnönü, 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 İnönü.
İnönü devri değil mi bu?
Ya bize sürekli şu seçenek rahatsız etmiyor mu?
Ya nasıl oluyor da kuru ekmek soğan bulamadığımıza bir de şükretmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü alternatifi vatanı kaybetmek. Hani biz süper güç oluyorduk?
Ya şu seçenek de aynı zamanda sorunlu bir seçenek değil mi? Yani ya vatanla ilgili bir problem yaşayacağız Yani onun için, onu önlemek için uçak gemileri yapılacak, arabalar, uçaklar, şunlar bunlar yapılacak. Biz soğan ekmeğe talim edeceğiz. Ya da daha iyi yaşayacak halk, bu uçak gemileri şunlar bunlar veya işte neyse İHA gemisi, silahlar, tanklar yapılmayacak uçaklar, millet bizi işgal edecek. Dış düşman bizi işgal edecek. İki seçenek arasındayız. Ya o olacak ya. Şimdi vatandaş olarak benim şöyle bir tercihim olamaz mı? Ya bizi kimse işgal etmesin. Biz savunmamızı da düzgün yapalım. Ama kuru soğana da mahkum olmayalım. Biraz daha iyi yaşayalım. Olmuyor mu? Bu seçenek yok mu mesela benim hayatımda?
Yani soğan ekmeğe talim eden, razı edilen, onu bulamadığında onu bulamadığına bile vatanı kaybetmemek karşılığında o tehlikeden dolayı
Sabreden veya katlanan, şükrettirirler.
şükrettirilen bir süper güç var mı ya yeryüzünde? Yani tarihte görülmüş bir şey mi? Hangi yüzyılda görülmüş?
Vallahi var da ben örnek olarak vermek istemem.
<laughs> Hangi yüzyılda görülmüş? Yani verme.
<laughs> Vermek istemem.
<laughs> Verme.
Var.
Ama ne kadar o da onun da ne kadar süper güç olduğu, patates oldu çıktı ortaya.
Yani işte yani tabii yani.
Yani foya dökülünce, makyaj dökülünce patates oldu çıktı ortaya.
Yani kendi halkına yapılan propaganda da süper güç. Benzeri yapılıyor yani.
Başladığımız yere bir an için geri dönelim. Nereden başladık? Bay Kemal iktidara gelirse mülakatı kaldıracağını söylüyor kamuda işe alımlarda. Cumhurbaşkanı Erdoğan da AK Parti'de vaat ediyor. Yani onu verdiğini ben de veriyorum diyor. Vermeyi vaat ediyor. Şimdilik vermese de. Sen orasına takıldın. Ne diyor başka? Mesela işte gençlere internet avantajı sağlayacağım, cep telefonlarında vergi indireceğim diyor Bay Kemal. Hemen cevap geliyor.
Ben de veriyorum.
Ben de veriyorum. Şimdi Bay Kemal diyor ki ben kazanırsam soğanı, şu gördüğün soğanı ucuza yedireceğim. Ne demesini beklersin? Biz daha ucuza yedireceğiz kazanırsak. Niye? Biz daha ucuza yedireceğiz dememek için diyemediklerinden bin dereden su getiriyorlar. Ya insan bin dereden su getirir de ya TOGG diyorlar, Türkiye yüzyılı büyük büyük iddialar.
Uçak gemisi.
Uçak gemisi diyorlar, büyük büyük iddialar. İşte uzay hamlesi diyorlar. Dünyayı yöneteceğiz. Biz bu seçimde kimin dünyayı yöneteceğini seçeceğiz diyorlar. Bunların hiçbir tanesi olmazsa o zaman da ya kıbleyi bilmeyenlere kıblenin nerede olduğunu göstermek için seçime gidiyoruz diyorlar. Ama bunların hepsini söylüyorlar da bir türlü ya soğanı biz daha ucuza yedireceğiz demiyorlar.
Soğan ucuzlayacak değil mi? Hakkını yiyorsun.
Ekonomi benim alanım, neticesi ortada. İddiası ortaya koymuş bir Erdoğan ve AK Parti bu iddiadan çekiliyor mu? Bunu terk mi ediyor? İnsan onu düşünüyor.
Hakkını yiyorsun.
Lütfü Elvan'ı da getireceklermiş. Adı sahaya sürüldü biliyorsun.
Öyle mi? Bilmiyorum, onu duymadım.
Mehmet Şimşek'ten sonra kurtarıcı olarak.
Öyle mi?
Bunlar biliyorsun bir kalemde harcadıkları.
Evet. Benim yanımda istemiyorum dedi ya.
Yani laf dinlemiyorlar diye.
Faiz lafını edeni yanında istemiyorum diye açıkça istifasını istedi.
Tabii.
Lütfü Elvan'ın da aynı şekilde.